Üç çocuğu olan bir baba. İlk çocuğu doğduğunda yirmi altı, ikinci çocuğu doğduğunda otuz, üçüncü çocuk doğduğunda da otuz altı yaşındaymış. Çocukların yaşları toplamı babanın yaşına eşit olduğunda en küçük çocuk kaç yaşında olur diye sorulmuş. Şimdi şöyle düşünelim. Birinci çocuk doğduğunda baba yirmi altı yaşındaymış değil mi? İkinci çocuk doğduğunda baba otuz, üçüncü çocuk doğduğunda da baba otuz altı yaşında. O zaman biz çocukların yaşlarıyla alakalı şöyle bir çıkarım yapabiliriz. En büyük çocuğun yaşını ben x desem, diğerler şu ikisinin arasında kaç yaş fark var? dört yaş fark var değil mi? O zaman ben buna x eksi dört diyeceğim. İkinci çocuğa. Üçüncü çocukta da ilk çocuk arasında kaç yaş var? Biri yirmi altı yaşındayken, diğeri otuz altı yaşındayken doğduğuna göre on yaş fark var. O zaman en küçük çocuğa da ben x eksi on diyorum. Peki babaya ne diyeceğim? Bunlar bak bir en büyük çocuk, ikinci çocuk, üçüncü çocuk. Baba da ne olacak biliyor musun? X artı yirmi altı olacak. Yani en büyük çocuktan yirmi altı yaş daha büyük şeklinde düşüneceğiz. Ne diyor bana? Bunların yaşları toplamının eşit olduğu zaman. Ne zamanmış? X artı x eksi dört artı x eksi on eşittir x artı yirmi altı olduğu zaman. Değil mi? Hangi zamanmış? Bakalım şimdi bunları bir toplayalım. Şurası ne olacak? üç x eksi on dört eşittir x artı yirmi altı. Şunu karşıya atarsam iki x eşittir. Bunu da karşıya gönderdim. kırk. X eşittir yirmiymiş. Bu ne demek biliyor musun? Yaşlar toplamı babanın yaşına eşit olduğu zaman en büyük çocuk yirmi yaşında olmalı. Onun bir küçüğü, dört yaş küçüğü olan yani on altı yaşında olmalı. En küçük de on yaşında olmalı şeklinde düşünebiliriz. E topladığımızda da babanın yaşına çıkacak o zaman yirmi, otuz, kırk altı olacak şeklinde düşünebiliriz. Bizden istenen zaten en küçük çocuk da o da on yaşında olmalıdır diyebiliriz.